Herkese selam arkadaşlar. Ben sizler arkadaşlar. Bugün Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar P U B G Mobile'da yine bir rank kasıyoruz arkadaşlar. Haritasındayız lan. Benim çalışma muymuş? Oo, ben bayağı geç atladım. Daha ben bu yeşil evi alsam iyi olur. Aa ya her sefer aha atladım. Abi silah. Vallahi M yedi altmış iki alır al dört üç. Bu ne lan? dört yüz şey mi takıldı lan? Uf. Kulaklık takmadığım için. Şu an pusma görevindeyim. İzlediler. Gözükmüyor ya.
Marked a location.
Şu an ezan sesinden hiçbir şey duyamıyorum.
Marked a location.
Gel lan. Keşke kulaklık taksam. Arkadaş. Alt katta arkadaşlar. Uf. Gerek mi var arkadaş?
Bir daha bak. Bir daha pikleyin birader. Esasında bunlar beni göremiyor. Aşağı mı atladı o? Aynen. Abi altımda lan. Ne? Oğlum ben tahtaya vuracağım bu gidişle. Hemen da. Lan? Ha. Ne?
Help!
Lan gel dört numara. What the fuck? Ne? O ban indirmek lazım. Bu çok kötü bir adam. Adam hile ya. Ne hile mi lan o?
Awesome. Thanks.
Kask yok şu an benim de. Kask sıfır. Üst kata çıkacağım ama nasıl çıkacağım üst kata? Gördü beni.
Watch out!
Nerede?
Marked a location.
Şuradaydı. Şu camdan baktı az önce. Bomba falan atıyor. Lan eğilmiyor.
Marked a location.
Sis var.
Watch out!
Sıktım topuna bir tane. Sıktım topuna.
Watch out!
Attım mı? Ah be. Bir, biraz geç attım. Bir kasma oldu. Yakında adam var o zaman kasıyorsan.
Awesome. Thanks. Awesome.
Ne? Kask yenile, kask yenile. Of lazım falan. Evet falan tamam. Kask yenileyecek bir şey mi yok ya? Hiç ha kask yenileyecek mi? Şurada kaç kişi öldürmüşler. Bunun kaskı yok zaten. Oy.
Uy.
Biliyorum senin geldin ha.
Nasıl?
Oğlum hep bot mu var ya? Ben niye görmüyorum?
Ne?
Ben niye hiç adam görmüyorum?
Kaç kilim var?
Bilmiyorum kaç kilim var. İki, bir mi ne? Bir sanırsam.
Ay şurada yazıyor da.
Şurada yazıyor ama ben onu düşündüm bir numara var. O da ben.
Ya istendi şurada bir.
Komba yazıyor mu? Yok buralarda.
Aa, combo.
Yazsa çok iyi aldı şu alt köşelere falan.
Anne.
Ya iki sayımı görmüyorum. Herhalde bir kilim var. <laughs> Ya da hiç. Ya bir ya sıfır yani. İkisinden biri. Arkadaşlar ben ne alakayım? Ben anlamadım bu oyunu. Bayağı bir. on iki kişi kaldı. on iki kişi kalmış. Şu an birbirlerine vursunlar. Bitiyor zaten. Hiç öldüm mü? Yok. Abi niye? Ya abi. Nasıl ya?
Awesome. Thanks.
O kim? Lan çekemedim.
Atamazsın.
Oğlum niye gitmedi?
Sen, sen ne oynuyorsun ki?
O P U B G.
Hangi P U B G benim mi senin mi?
<laughs> Livik. Livik benim. Livik. Evet.
Abi ne? Abi annesini giyemeyim. Abi annesini giyemeyim ben.
Şurada bir tane kill çekilmesi lazım ya. Onu çekemedim.
Şurada kaç, kaçıncı video çekiyor?
Ya. Daha İnternet kasıyor. Ah be abi.
Şu kadar sadece var ya. Abi hiç yok düştü mü? Sen, sen bu kadar doksan sekizi nereden çıkarttın?
Neden de bende niye internet kası?
Yok.
Aa adam.
İki kişi mi var?
Düzeldi mi? Düzeldi tamam. İki mi? Bir lan. Kimi almışım? İnternet niye bende kasıyor? Muhammed Ege.
Ne?
Toplam dört kişi kaldı. Son dört.
On dört. üç, iki, bir.
üç. üç üç kaldı.
Sanki ben de yirmi soğan var mı?
Arkadaş. Nerede bunlar?
Abi abi
Buraya gelmişler ha.
Abi ne?
Kaç tane var? altmış dört tane mı var? Market var yakında da abi. Şu Power Plant'ın marketi kapıda dışarıda kalmazsa iyi olur ha.
Gelemem.
Aslında şimdi M yirmi dört çakarım kendime. Vallahi alırım M yirmi dört. altmış dördü bitirdiysek ortaya gidelim.
Hayır söylüyorum da.
Şuraları bile iki yüz metre falan var.
Ben bilmem.
Hemen markete gidip bir M yirmi dört alabilirim ben mesela. iki dört x fazla. Aa, bizim oradalar. dört numaranın oradalar. Sıkıntı yok. Ben markete gidip paramla M yirmi dördümü alayım da daha rahat oynayalım. Direkten M yirmi dört seçiyorum. Bence daha iyi yani. Bana göre M yirmi dört daha iyi. Ne açıdan daha hızlı atıyor. Çek yani çekim süresi daha hızlı.
Kaçta bitti lan? Kaçta bitti?
Adamı marketteyken vurdum lan.
Ne kaçta bitti?
Bayağı mermi yedi altmış. Al yedi altmış gel. dört x al. sekiz x olsa var ya. Markette sekiz x var mı ya? Bakacağım vallahi bakacağım ya.
No.
Ah be yokmuş. Otoyu alma. Yok mu ya hakikaten sekiz x? Ne alaka şimdi bu? Son iki. Bunlar takım arkadaşlar herhalde. üç üç oynuyorduk tabi. İki takım var da. Bunlar sanırsam takım ha.
Watch out!
Lan keskin takmamış. Biraz açıyorum. Üçüncü kilim alan bitireyim oyunu arkadaşlar. Bir winner winner dinner chicken chicken dinner mi dinner chicken mı bilmiyorum ama herhalde chicken dinner. Gördüm. Lan.
Light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Hoppa be. İşte bu be. İşte bu çok güzel.
Victory belongs to us.
Ve budur be. Budur budur. Oyun.